15-20 yıl sonra Allah nasip eder o günleri görürse Türk milleti şunu derinden hissedecek. Bugünün şartlarında Amerika hayranları veyahut da Batı'ya her gün işte filmleriyle uyuyup kalkan nesiller ne derler? Abi Elon Musk. Elon Musk kendisi ne diyor? Önümüzdeki dönemlerde diyor tamamıyla savaş meydanında insansız hava araçları göreceğiz diyor.
Elon Musk zaten F-35 projesine karşı. Diyor ki bu kadar para insanlı bir sisteme harcanmamalı diyor.
Her şeyi yapsın diye ürettiğin hiçbir şey yapamıyorsun. Ben sadece şunu diyorum. Amerika'nın o özenilen insanı Elon Musk, bu bir örnek sadece. Gelecek insansız hava araçlarında diyor ve Türkiye şu an insansız hava araçları pazarının %65'ine sahip olarak lider burada. Bunu ben söylemiyorum.
Evet.
Biz söyleyince çünkü inanmıyorlar. Yani ben şu an her şey süper mükemmel demiyorum.
Mesela şimdi biz bu yayını yaparken yandan bir arkadaş sormuş. Diyor ki her askerin MPT-76'sı var mı? Her askerin yok ama muharip güçlerin şu an elinde milli silah var. Yani şimdi bakın, yani her bir gelişmeye bir pislik atma kafasından çıkmadığımız sürece biz gelişemeyiz arkadaş yani. Ben dün Anka 3'ün videosunu paylaşıyorum. Diyorum ki Anka 3 Türkiye tarihinde, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihinde ilk kez bizim hava kuvvetlerimizin görünmez bir güçle katıldığı ilk platform diyorum. Diyor ki efendim B2 ile mi? Ya B2 ile kıyaslamıyorum arkadaş. Ama bugün bu uçağın kanat açıklığı 12 metre mi? 50 metre yaparsın daha fazla yük alır. Çift motor kullanırsın daha hızlı uçar. Bu sefer subsonik uçmaya başlar. Komponentleri değiştirirsin, çok daha az gözüküyor radarda. Yani duyduğuma göre radardaki görünürlüğü beyzbol topu kadar düşük görünürlüğe sahip oluyor. Bu sefer ne oluyorsun? İran olmuyorsun yani.